Tehlikeli mikroorganizmalar barındıran tavuğun doğrarken dikkat etmemiz gereken noktaları var. Tavuk sağlık için oldukça önemli bir besin kaynağıdır ama bazen yaptığımız hatalar tavuğu faydadan çok zarara dönüştürmektedir. Faydalı bir besinken faydasız hale dönüşen hatalar yapmamamız için bu videomuzda sizlere önemli bilgiler hazırladık. En çok merak edilen sorular şunlar. Tavuk alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tavuğu aldıktan sonra dolapta mı, buzlukta mı saklamamız gerekiyor? Tavuğu yıkayarak mı pişirmek lazım? Tavuk doğrarken hangi noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Evet, bu videomuzda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Sofraların vazgeçilmez protein kaynağı olan tavuk, tüm dünyada en çok tüketilen besinlerden biridir. Protein deposu olan tavuk, sofralara gelene kadar belirli koşullar altında saklanmaktadır. Ancak satın aldıktan sonra özellikle tavuğu doğrarken hijyen açısından dikkat etmediğiniz takdirde sağlığınız tehlikeye girmektedir. Tehlikeli mikroorganizmalar barındıran tavuğun doğrarken dikkat etmeniz gerekenleri birazdan aktaracağız. Onun öncesinde hayati birkaç bilgi vermek istiyoruz sizlere. Evet, tavuk eti tüketirken dikkat etmemiz gerekenler neler? Tavuğu pişirmeden önce asla yıkamayın. Peki neden? Tavuğu pişirmeden önce yıkayıp hijyen sağladığınızı düşünürseniz aslında kazın ayağı öyle değil. Tavuğu yıkarken tavuk etiyle temas eden su damlacıkları tavuk etinin üzerindeki bakterilerin elinize ve sıçrayan damlalar aracılığıyla mutfağınıza yayılmasına neden olmaktadır. Bıçaklar metal olsa da dikkat edin. Tavuk ve tavuk ürünleri doğranan bıçaklar her ne kadar metal veya çelik olsa da üzerine etin kalıntıları bıçağın üzerinde kalabilir. Bu bıçaklarla başka bir gıdayı kestiğinizde bakteriler doğrudan o gıdaya geçer. Bu yüzden bıçaklarınızı tavuk eti doğradıktan sonra yıkayıp temiz bir bezle mutlaka silmelisiniz. Buzdolabında tavuğu açık bir şekilde başka gıdalarla yan yana asla saklamayın. Tavuk çok çabuk bozulabilen bir gıda olduğu için buzdolabında soğuk ortamda saklanmalıdır. Ancak tek başına bu yeterli değildir. Tavuğun üzerindeki bakteriler buzdolabının durgun hava ortamında diğer gıdalara sandığınızdan daha kolay bulaşmaktadır. Bunu önlemek için tavuğunuzu açık değil üzerine bir streç film sarıp veya kapalı bir kapta saklayabilirsiniz. Ancak bu kapları da işiniz bittikten sonra yıkamayı unutmayın. Tavuğu iyice pişirin. Yüksek ısı gıdalardaki bakterileri öldürmesiyle bilinmektedir. Tavuğu pişirirken yüksek ısıda ve yeterince pişirin. Dışı pişmiş ancak ortası çiğ bir tavuk bu bakterileri bulundurmaya devam edecektir.
Ambalajlı ürünler Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış ve denetlenen tesislerde üretildiği için güvenlidir. Dolayısıyla tavuk satın alırken ambalajlı olmasına, düzgün paketlenmiş olmasına mutlaka dikkat edin. Ambalajlı ürün satın alırken elbette ki son kullanma tarihine dikkat etmeniz gerekir. Tavuk ve tavuk eti ürünleri soğuk zincir bozulmadan tüketicilere ulaştırılmalı ve muhafaza edilmelidir. Tavuğun yetiştirilme koşulları sağlıksız olursa tavuk etinde beyaz çizgiler oluşur. Bu beyaz çizgiler tavukta bir kas bozukluğu olduğunu göstermektedir. Bu beyaz çizgiler aynı zamanda etin lezzetini, kalitesini ve hatta yağ oranını etkilemektedir. Dolayısıyla tavuk eti alırken üzerindeki beyaz çizgilere dikkat etmeniz önemli. Özellikle tavuğun kaslarına paralel şekilde uzanmış beyaz çizgiler görürseniz o etlerden uzak durmanızda yarar var. Kısacası alacağınız tavuk etinin soluk pembe bir renge sahip olmadığından ve üzerinde beyaz çizgiler olmadığından emin olun. Ayrıca mutlaka güvenilir kurumlardan satın almanız önemli. Ürün eve gidene kadar çözülmüşse tekrar dondurmadan mutlaka tüketmeye çalışın. Tavuk eti satın alındıktan hemen sonra mümkün olduğu en kısa sürede tüketin. Tavuk buzdolabının alt tarafında saklanmaz. Hele ki oda sıcaklığında asla bekletilmez. Tavuğun derisinin açık renkli ve nemli olmasına dikkat edin. Bu yöntem tavuğunuzun taze olduğunu göstermektedir. Göğüs eti dolgun ve göğüs kemiği esnekliği tavuğun taze olduğu anlamına gelmektedir. Tavuk hemen tüketilmeyecekse mutlaka derin dondurucuda saklayın. Ancak açık şekilde derin dondurucuya koymayın. Tavuk hava geçirmez bir kap ya da poşetle saklanmalı. Ayrıca dondurulmuş tavuk eti satın aldıysanız ve hemen pişirmeyecekseniz derin dondurucuda muhafaza etmelisiniz ve altı ay süreyle saklamalısınız. Tavuk dondurucudan çıkarıldığında asla sıcak suya tutulmaz. Tavuğu çözmenin en sağlıklı yolu onu dondurucudan alarak buzdolabına koymak ve oradan yavaş yavaş çözülmesini sağlamaktır. Tavuk etini pişirilmeden önce yapılması gereken tek şey mutfak tezgahı ve malzemelerine teması mümkün olduğunca engellenerek doğrudan tencereye alınmasıdır. Marketten aldığımız paketli tavukları dezenfekte etmek için yapılan yıkama işlemi tamamen sağlıksızdır. Paketlenen tavuklar kesimden sonra ambalaj işlemine girmeden zaten yıkama işleminden geçer. Dolayısıyla tavuk eti pişirmeden önce yıkanmamalı ve ayrıca temas ettiği kesme tahtası, bıçak gibi eşyaların ve ellerin iyice yıkanması önemli. Çiğ tavukla belirli sayıda bakteri bulunur ve bu bakteriler tavuk piştikten sonra zararsız hale gelir. Eğer çiğ tavuğu yıkarsanız bu bakteriler su yoluyla tüm etrafta bulunan kap, tabak veya bıçaklara su damlası yoluyla bulaşır. Sıçrayan bu mikroorganizmalar çapraz bulaşmaya da sebep olur. Bu sayede tavukta bulunan bakteriler diğer gıdalara bulaşır. Sonrasında mutlaka bu yüzeylerin dezenfeksiyonu yapılmalı ve eller en az yirmi saniye sıvı sabunla ovalanarak yıkanmalı. Bu tarz nedenlerden dolayı çiğ tavuğun yıkanmaması en doğrusudur.
Etin en zor pişen iç kısımlarında kanlı ya da kırmızı bir bölüm kalmamasına dikkat edin. Tavuk ve diğer et ürünlerinin tamamen pişirilmesi için sıcaklığın yetmiş iki derece veya daha yüksek sıcaklıklarda pişirilmesi tavsiye edilmektedir. Tavuk proteini son derece kalitelidir. Yani hem sindirimi yüksek hem de içerisinde elzem amino asitlerin dağılımı açısından faydalıdır. Yani günde yüz gram tavuk eti tüketilmesi günlük protein ihtiyacının yüzde altmış yedi seksen üçlük bölümünü karşılamaktadır. Bunlara ek olarak şunları söyleyebiliriz. Uygun sıcaklık ve yöntemlerle pişirilmesi, insan sağlığını etkileyen ve besin zehirlenmelerine neden olan bakterileri öldürmektedir. Ayrıca yine besin zehirlenmesine yol açan mikroorganizmaların oda sıcaklığında hızlı bir şekilde çoğaldığı unutulmamalı. Bu mikroorganizmaların gelişmesi beş santigrat derecenin altında ve altmış derecenin üzerinde yavaşlamakta veya durmaktadır. Marketlerden hazır besinler satın alırken yine benzer şekilde saklama koşullarına dikkat edilmesi gerekir. Et, tavuk, deniz ürünleri, yumurta, süt ve ürünleri gibi potansiyel riskli besinler soğutucu depolarda muhafaza edilmeli, kuru baklagiller ve tahıllarsa mikrobiyal risk oluşmaması açısından kuru ve serin ortamda tüketiciye sunulmalı. Evet, tüm bu fiziksel, kimyasal ve biyolojik risklerin elimine edilmemesi durumunda mide bulantısı, kas güçsüzlüğü, yutma ve nefes almada zorluk, şiddetli karın ağrısı, kusma, ateş, sulu veya kanlı ishal gibi kısa süreli veya akut kronik böbrek yetmezliği gibi uzun süreli sağlık sorunlarına yol açabilecektir. Videomuzu burada noktalıyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.